Ben de bilmiyorum. Burada polis otosu duruyormuş. Herhalde iki tane torbacı ateş etmişler sivil ekiplere. Sonra da kaçmışlar.
Yani ben değil de arkadaşlardan bir kişi burada vardı. Onunla yaralı da ön taraftan mı ne varsa parktan o köşeden ateş etmiş birden. Yani artık anda fırsat vermemişler tahminimce yani. Hani dediklerine göre birisi çok ağır. Yani göğsünden vurmuş, biri de kolundan vurmuş. Zaten hastaneye götürdüler şu anda onu. Yani şu anda biz de bilmiyoruz yani nasıl yani. Zaten bir ara bundan önceden şu ara sokaklarda da bazen bir iki sefer oldu olaylar. Yani burası nasıl bilmiyorum da bu park daha çok kötü yani.
Öbür yan sokaktayız. Aracı görüyor musun? Aracın arkası mı sana bakıyor, önü mü? Ya hayır, saldırının Allah. Polis.